Senin bu bunalımını nasıl geçireceğiz? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum, hiçbir haberim yok. Hiçbir şeyden haberim yok.
Bir yolunu bulalım bunun. Olmadı yani. Biz sen alıştık senin güler yüzüne.
Teşekkür ederim ama. Sen bilmiyorum gerçekten bilmiyorum.
Gerçekten istiyoruz, arıyoruz, özlüyoruz yani.
Hiç haberim yok.
Nasıl haber? Ama, ama...
Ya bilmiyorum ne yapacağım, ben de bilmiyorum. İnan ki bilmiyorum yani.
Niye takıldın bu kadar?
Ya bu olay beni çok kötü vurdu ya.
Ya aslında Almanca bile ezberleyip özür diledim. Bir şeyler yapmaya, şirinlik yapmaya çalıştım.
Ya özürle alakasız bir şey, sen anlamıyorsun ya beni. Anlamıyorsun, ona üzülüyorum. Ya bir türlü anlamak mı istemiyorsun?
Tamam, söz verdim.
Anlatamıyorum. Ben de çok şeye söz veriyorum o zaman artık. Artık ben de her şeye söz vereyim. Ama gene de yapayım ama neyse artık.
Ne yaptım ki yine?
Boş ver. İşte boş ver gitsin diyorum ya, onun için salla diyorum ya, keyfine bak diyorum sana.
Ama bundan çıkman lazım. Böyle burada ömür geçmez.
Çıkarım ben, merak etme Öykü Hanım, ben çıkarım, sıkıntı yok.
Burada ömür geçmez. Ama sen de başladın. Hemen baktın, yakaladın damarı.
Nasıl damarı?
Kıskandırmaya başladın.
Nereye kıskandım ki?
Biri Almanya'dan gelmiş.
Evet.
Ben kızla hiç konuşmadım ki ama.
Evet dedi ki kafamı o kadar, bana ne dedi biliyor musunuz?
Sizinkilerle aynı yerde mi oturuyormuş?
Şu an algılıyorum. Kafam o kadar kafamda sen vardın ki
Evet biliyorum.
Yalan mıydı?
dedi. Kafamda sen vardın.
Evet doğru.
Kız mesela Almanya'dan gelmiş, ona soru bile soramadım dedi.
Evet doğru. Sonra onu duydum, bana Oğuz bir yandan böyle yaptı, Almanya'dan geldi. Hiç cevap bile vermedim, doğru.
Evet doğru.
Evet.
Tamam ama kafasında ben o an benimle kötü olduğu için.
Yapmayacağım.
Hani
Yok konuşuyor, duyuyordum bir arka
Saçmalama Gizem, kız
öyle dediğini
kulaktan bir yandan.
kaçtı gitti.
söylüyorum.
Ya boş ver.
Yok kendisi söyledi de. Ben de şey dedim hatta, Almanca bilmiyor dedim.
Sen de oradaydın güzel Gizem. Uyuz olmaya başladım arkadaş.
Ama kıskandın yani.
Almanca değil dedim. Tabii ki de niye kıskanmayayım?
Kıskanmamıştır ya. İnanmıyorum, kıskanmamıştır.
Eğer ki dansa kaldırsa...
Ya.
Yok ben kabul ediyorum ya.
Hiç sanmıyorum. Hmm, tabii.
Nasıl kalbini kazanacak tekrar? Nasıl yapacak bu işi?
Bilmiyorum, hiç konuşmak istemiyorum Öykü Hanım gerçekten. Bilmiyorum.
Ama kendine gel.
Gelirim ya.
Geri dön.
Ya biz bu Ferhat'ı istemiyoruz.
Ferhat ya.
Geri dön, geri dön.
Dayı oğlu.
Aa, yapma oğlum ya.
<laughs>
Aa!
<laughs> Yapma.
Yapma.
Hiracığım hoş geldin. Ee, yolun açık olsun. İnşallah gönlüne göre birini bulursun, tanıyabilirsin.
Teşekkürler.
Hemen oylarımızı hatırlatalım. Kısmetse Olur Aşkın Gücü, El Poder del Amor uygulamalarımız. Sosyal kulübe üye olursanız so- sonsuz sınırsız oy gönderebilirsiniz. productionhouse nokta com nokta tr başvuru adresimiz. Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official, Instagram, Facebook ve YouTube adreslerimiz. Buralardan bize ulaşabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın. Haydi görüşürüz.
Bu kadar neden ne yani ne ne oldu?
Demiyorsun. Yapamıyorum galiba, bilmiyorum, bilmiyorum.
Ama benimle paylaş.
Paylaşım ederdim, bilmiyor musun?
Paylaşmıyorsun. Sadece diyorsun ki şunu yapacağım ama ben kendimi salak yerin gibi hissediyorum şu an.
Evet. Hayır, niye? Niye ki salak?
Hiçbir şey paylaşmıyorsun.
Bak gidiyorsun şu an, paylaşamıyorum.
Saat doldu, çıkmak zorundayız.
Tamam o zaman hastaneye git, beni sonra ararsın eve gelince bir konuşuruz.
Gitmiyorum hastaneye falan da.
Ne yapacaksın? Burada mı kalacaksın?
Evime gideceğim.
Tamam evine git o zaman. Evine git.
Ya senin için bu kadar basitse bu kadar heves verme bana.
Gamze, e, Gamze diyorum, Gizem.
Ee,
<laughs> Gamze.
Aynen.
İsmimi unutuyorsun.
Hayır.
İsmimi unutuyorsun.
Birisi geliyor, güzel diyoruz. Ego boyumdan büyük.
Benimle evlenmeyi düşünenler
Artist martist, tırnaklar bu kadar. Yüzüm gülecek mi? Mutlu olacak mıyım? Bence inanıyorum olacağım. Hadi görüşürüz.
Benimle evleneceğini söylüyorsun, farklı şeyler söylüyorsun, annem babam diyorsun. E buradan gidiyorsun.
Evet.
E o zaman nasıl olacak buradan gidersen?
Doğru.
Bence bir düşün.
Ne düşün? Sen bir düşün, tavırlarını düşün.
Ben özürümü diliyorum.
Laflarına dikkat et. Ya özüre bu işe olmuyor güzelim.
Özürümü diliyorum.
Özüre olmuyor.
Yapabileceğim bir şey yok Ferhat.
Ya gözlerine dikkat edeceksin. Gözlerine dikkat edeceksin, sözüne de.
Göz konusunda haksız olduğunu kabul etmiştin.
Ha, şimdi kabul etmeyeceğim.
Ben de bu konuda haksız olduğumu kabul ediyorum ve yeterince özür diledim.
Aynen. Tamam. Sıkıntı yok. Gidebilirsin.
Bence çok büyük sıkıntı var da neyse sen başkalarını dinle.
Hadi gidelim.